Doğmak, ölmek. Gece, gündüz. Siyah, beyaz. Açık, kapalı. Uzak, yakın. Dolu, boş. Güzel, çirkin. Aydınlık, karanlık. Derdim aşkla. Aşka çizdiğim o derin çizgiyle. Sevmek ve nefret etmek. Aşkı ikili karşıtlıkların arasına sıkışmadan tarif edebilir miyim? Konu aşk ve romantizm olunca ikili karşıtlıklar beni hemen etkisi altına aldı sanırım. Var olmanın özgür hali, romantizm, coşkunun metinlere aktarılması. Ya aşk, kocaman bir tutsaklık. Aşkın şiirsel doğası, romantizmin renkli, göz alıcı üslubuyla birleşince aşkı yeniden yaşamak, farklı bedenlerde yeniden tanımlamak gerekiyor. İnsanların çoğu kaybetmekten korktuğu için sevmekten korkuyor. Sevilmekten korkuyor, kendini sevilmeye layık görmediği için. Düşünmekten korkuyor, sorumluluk getireceği için. Konuşmaktan korkuyor, eleştirilmekten korktuğu için. Duygularını ifade etmekten korkuyor, reddedilmekten korktuğu için. Yaşlanmaktan korkuyor, gençliğin kıymetini bilmediği için. Unutulmaktan korkuyor, dünyaya daha iyi bir şey veremediği için. Ve ölümden korkuyor, aslında yaşamayı bilmediği için. Aşk, aydınlıktan karanlığa giden alacakaranlık gibi. Belki de romantiklerin mavi saati bu kadar sevmesi bundandır. Ama yine de aşkı alacakaranlıkta anlatmaktan çok sevgi ve nefretin zıtlığında anlatmayı tercih ederler çoğu zaman. Aşk ki sevgili kızım aynaya benzer en çok. Bakmaya bayılırlar güzel ve şık bayanlar. Baktıkça düş kurarlar, mutlu olurlar. Aynadaki görüntüleri büyüler onları. Kötülükten, günahtan arınır yürekleri. Ruhları saydam, beyaz bir sayfaya can atar. Sakın inmeye kalkma yoksa ayağın kayar. Tutunacak dal yoksa uçurum bekler seni. Direnemezsen kapılır kaybolursun girdapta. Aşk ki güzeldir kızım, saf ama ölümlüdür. Senin gibi küçük yaşta akıntıya kapılanlar kendi yansımalarını görür, yunar, boğulur. Güzel ama ölümlü olan aşk, Victor Hugo'nun kızına yazdığı dizelerde var olmanın ve yok olmanın karşıtlığında kendini yeniden tanımlıyor. Ölümün soğuk yüzünde tanımlanan aşk, aynadaki aksin ta kendisi. Aşk yine kocaman bir kafa karışıklığı. Doğayı içinde yaşayan, güzelin peşinde giden romantikler gibi coşkunun yeniden tanımlanması. Aşk arzu edilen mi yoksa arzunun ta kendisi mi?
Margaret tüm ilk temsillere katılıyor ve tüm akşamlarını tiyatro ya da baloda geçiriyordu. Yeni bir oyun oynandığı her defasında onun da orada hiçbir zaman ayrılamadığı dürbünü, bir paket şekeri ve bir buket kamelyasıyla zemin katta ön sıradaki locasında görüleceğinden emin olunurdu. Ayın yirmi beş günü kamelyalar beyaz, diğer beş günü kırmızı oluyordu. Benim açıklayamayıp sadece belirttiğim, benim gibi tiyatronun müdavimleri ve arkadaşları tarafından da fark edilen bu renk çeşitliliğinin nedeni hiçbir zaman öğrenilemedi. Margaret, kamelyalar dışında başka bir çiçekle hiçbir zaman görülmedi. Bu yüzden çiçekçisi Madame Barjo'nun dükkanında adı kamelyalı kadına çıktı. Böyle de kaldı gitti. Güneş gibi kadınlar vardır. Doğuşları gibi batışları da göz ardı edilen. Namık Kemal'in Mahpeyker'i ya da Alexander Dumas'ın Kamelyalı Kadını. Aşk. Edebiyatta romantizm ve devrim. Aşk ve devrim. Kaybolan bulunan, var olan yok olan. Saat mavi. Gelmek gibi gitmek zamanı artık. Sana son bir söz Victor Hugo'dan. Gitme diyecek kadar cesur musun?